Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 24 Temmuz 2025 Perşembe, haftanın sonuna yaklaşıyoruz. Bu videoda özellikle günün önemi olan bir süreden beri de konuştuğumuz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bugün faiz kararı var. Bu faiz kararı altını nasıl etkileyecek? Bunları size anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla başlık olarak altın Merkez Bankamızın faiz kararından nasıl etkilenir şeklinde bir soruyla başlamak istiyorum. Gündem önemli bugün. Diğer bir gelişme ise özellikle tarifelerle ilgili gelişmeler. Japonya ile Filipinler için Amerika, Trump gümrük tarifelerini %15'e indirdiğini söyledi. O noktada anlaşma sağlandı. Bunun piyasalarda bir miktar etkileri, yani olumlu etkileri olduğunu görüyoruz ama tabii ki 1 Ağustos önemli. Bundan önceki videoda da söylemiştim. 1 Ağustos'ta artık bu tarifelerin uygulama dönemine geçilecek ama hala anlaşma yapılamamış olan yerler var. Özellikle Avrupa'da Euro bölgesinde de anlaşmaya yakın gibi haberler geliyor. Dolayısıyla piyasalarda bir miktar dış piyasalarda iyimserliğin olduğu bir gündeyiz. Ayrıca hem Avrupa'dan hem Amerika'dan ekonomik veriler açıklanacak. Diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası'nda faiz toplantısı var. Gündemin diğer bir konusu ise özellikle Trump'ın bugün uzun süreden sonra, yani 20 yıldan sonra ilk defa bir başkanın Amerikan Merkez Bankası'nı ziyareti olacak. Fed ziyaretinde acaba Trump Fed ziyaretinde Powell'la konuşacak mı veya Powell'la konuşursa ne diyecek? Powell'la nasıl davranacak? Bunlar piyasanın gündeminde olan gelişmeler. Tabii bu arada yine gündemde özellikle tarifelerle ilgili gelişmeler tabii yakından takip edilecek. Bu noktada bakır fiyatlarının çok hızlı yükseldiğini gözlüyoruz. Ve aynı zamanda bu da gümüş fiyatına da bir miktar yansımış durumda. Altın ve gümüşü tabii beraberce yine değerlendireceğim seans konuşmalarım içinde. Şimdi önce Merkez Bankası'nın bugünkü faiz toplantısını ele alalım. Bir süreden beri işte Merkez Bankası 500 baz puan faiz indirebilir. Özellikle Temmuz ayındaki toplantıda diye konuşulmuştu. Ama ondan sonra bir sürü gelişmeler oldu. İşte diğer illerdeki belediye başkanları, Adana ve Adıyaman belediye başkanları yine tutuklandı. Bu biraz iç siyasette tedirginliği artırdı. Ve dolayısıyla o 500 puan indirir beklentisinden 350 baz puan indirir diyenlerin arttığını gözlüyoruz. Ama son gelişmelerde tabii özellikle bankaların stopajların da 2,5 puan artırmasıyla da beraber ve aynı zamanda yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Murat Karahan'ın geçen hafta Londra'daki toplantısında yaptığı açıklamada daha temkinli olacağız ifadesi, acaba bugün 200 veya 250 baz puanlık bir faiz indirimiyle mi başlanır gibi beklentiler de var. Bu arada biliyorsunuz sene başından beri, sene başında daha doğrusu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2025 yılında 8 defa toplantı yapacağını söylemişti. Bu çerçevede Ağustos ayında toplantı yok, Eylül'de var. Şimdi dolayısıyla bu Temmuz'dan Eylül'e kadar 1,5 aylık bir dönemde neler değişebilir? Bunu da dikkate alarak acaba 350 baz puan mı yapar yoksa 250 ile yetinir mi? Bu tabii gündemin ana konusu ve saat 14'te bu açıklanacak. Tabii bu arada bu gelişmeyle beraber acaba karar metninde neler olacak? Yani işte bir dahaki toplantıya kadar nasıl bir seyir izleyecek veyahut da nasıl bir tavır izleyecek Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası? Bu da yine karar metni açısından da önemli olacak. Piyasalar buna bakacak. Dolayısıyla uzun süreden beri bu beklentilerle beraber yüksek faiz gelirinden elde etmek isteyenler veya bunu fırsata çevirmek isteyenlerin uzun süreden beri özellikle Türk lirası mevduatına yoğunlaştıklarını gözlemiştik. Ve bugün itibariyle bu faiz sonrası açılması, faiz indirimi açıklanması sonrasında bu mevduattan bir miktar geri çekilmeler söz konusu olabilir. Tabii piyasada oldukça durgun bir seyir var reel sektörde, başta tekstil olmak üzere diğer sektörlerde durgunlukların olduğu görülüyor. Bir taraftan da nakit sıkışıklığı ve nakit ihtiyacı da ödemelerde sıkıntılar oluşturmuş durumda. Özellikle tekstil sektöründe bir taraftan konkordatolar, bir taraftan küçük işletmelerin kapanma haberleri sıkça basında yer alıyor. Bu da tabii piyasadaki sıkışıklığının yine bir göstergesi. Tabii terörsüz Türkiye sloganıyla özellikle hükümetin çalışmaları da devam ediyor. Siyasetin o tarafı da oldukça hareketli. Piyasalar biraz da burayı da yine izliyorlar diyebilirim. Ama enflasyonda düşüş sürecinde ise evet birazcık sakinlik var ama zaten para sıkışıklığı nedeniyle talep düşüklüğü bir miktar enflasyonu düşüyormuş gibi gösteriyor. Ama yine markete gittiğiniz zaman bazı ürünlerin bir önceki ayla bu ay arasında fiyat farklılıklarının olduğunu görüyorsunuz. Özellikle çaya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çay fiyatlarında bir yükseliş var. Tabii bu arada doğalgaza yapılan zam ve diğer zamların da önümüzdeki dönemde yine enflasyona yansıması da söz konusu olabilir. Tüm bunları dikkate aldığımızda altın fiyatının özellikle tabii dış piyasadaki gelişmeleri de duyarlı olmak üzere içeride bir miktar hareketlenmesini gördük dün itibariyle. Ama bundan böyle tabii faiz indirimi beklentisi de daha önceden satın alındığı için faiz indirilse de altında çok fazla bir şey olmayabilir gibi görünüyor. Çünkü dövizde bir miktar hareket olursa bunun altına yansıması söz konusu olabilir. Biraz da özellikle reel sektörde veya vatandaşların tatilde olmasının da kuyumculuk sektöründe bir durgunluk oluşturduğunu da söyleyebilirim. Düğün mevsimi başlamış olmasına rağmen düğüne şu anda tatil modu biraz etkili olmuş gibi görünüyor, olumsuz etkisi olmuş gibi görünüyor. Ama Ağustos ayı itibariyle yine düğünleri devam edileceği ve orada da bir miktar iç talebin takı tarafında yansımaları olacağını söyleyebilirim. Dün itibariyle altın fiyatları dış piyasalarda yükselince içeride de yeni seviyelere ulaşıldı. Daha önce 4500 TL seviyeleri görülmüştü 24 ayar altın gram fiyatında ama hesaplamalarda böyle görmüştük. O da işte altının onsunun 3500 dolar seviyelerinin yükselmesi sırasında olmuştu. Ama şimdi gerçek fiyat olarak dün itibariyle 4450 TL seviyelerine kadar yükselen bir altın fiyatı gözledik. Bugün ise dış piyasalarda bir miktar gerilemeler var. O nedenle yine 4400'ün üzerinde 4415 TL seviyelerinden bir açılış olması söz konusu olabilir. Bunun yanında dış piyasa ile iç piyasa arasında makasın eksiye döndüğünde dikkate almanız gerekir. Yani altın şu anda dış piyasalara göre daha ucuz. Buna rağmen 4415 liradan işlem görüyor. Yani bu aradaki fark talep nedeniyle özellikle de faiz indiriminden sonra ya ben paramı çekeyim de biraz da altın alayım diyenler çoğalırsa o zaman bu eksi makasın eksi tarafı artıya dönebilir. Bunun da dışarıda altın fiyatları sakin olsa bile içeride yükselme eğilimi olduğunu görebiliriz. Bu da ilk etapta altının 4500 TL seviyelerini görme olasılığı çok yakın diye söyleyebilirim. Zaten dün de oraya yaklaşmıştık. Dolayısıyla faiz indirimi sonrasında yapılacak açıklamalar da önemli olacak. Bu aynı zamanda acaba bir likidite genişlemesi getirir mi? Bir taraftan da işte kredilendirmeler de konuşuluyor.
Reel sektörde krediye ulaşanlar var, ulaşamayanlar var. Bu biraz rahatlık getirir mi? Bunlar da dikkate almak gerekir. Yani böyle yine bıçak sırtı bir piyasa demek çok da yanlış olmayacak diye düşünüyorum. Tasarruf edebilmek hakikaten bugün için oldukça zor. Ancak normal gelirinin dışında ekstra geliri olanlar, bu işte kira geliri olabilir veya başka bir gelir olabilir. Buradan artırabilenler ancak tasarruf edebiliyor. Bu tasarrufun da altın tarafına yansıması ancak böyle oluyor. Ve miktarlar da küçük oluyor. Bu arada yine altın tarafında satışların da olduğunu gözlüyoruz. Bu satışların bir miktar otomobil ve konut alımının yanında kendi işletmesini döndürme açısından likit ihtiyacını altın satarak karşıladıklarını da görüyoruz. Dolayısıyla altının biraz dış piyasa ile iç piyasa arasında burada eksiye dönmüş olmasının bu arz tarafının biraz daha genişlemesinden de ve talep tarafının da tatil modu nedeniyle daralmasından da kaynaklanmış olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu bir noktada sektör için o da önemli. Neden önemli? Çünkü ihracat açısından önemli. İç piyasa dış piyasaya göre daha ucuzsa o zaman dış bağlantılar yapmak daha kolay. Bir taraftan ihracat tarafı belki biraz daha artabilir gibi görünüyor. Böyle bir iyimserliği de söz konusu. Tabii bugün yine dediğim gibi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Bu faiz toplantısında bir faiz değişikliği olup olmayacağı henüz daha kesin belli değil. Beklentiler de o yönde nötr. Ama bir faiz değişikliği, yani faiz indiriminden söz etmek pek mümkün değil gibi görünüyor. Çünkü yeterince faiz indirimi gerçekleştirdi Avrupa Merkez Bankası ve enflasyonda da bir miktar durağanlık olduğunu yine ülkeler bazında değişik olsa bile genele baktığımızda bir sakinleşme olduğunu orada da söyleyebiliriz. Bu arada tabii Avrupa'da da zaman zaman işletmelerde sıkıntıların olduğunu da ülke bazında görülüyor. Bu bakımdan Avrupa Merkez Bankası'nın bugün faiz toplantısı ve sonrasında Başkan Christine Lagarde'ın ifadeleri de önemli olacak. Tabii gözler sözümün başında da söylediğim gibi Trump'ta olacak. Trump işte Fed'i ziyaretinde nasıl bir tavır izleyecek? Powell'la karşılaştığında onu değersizleştirmek mi isteyecek? Çünkü daha önceki açıklamaları Powell'ı görevden alacağını söylemişti. Hatta işte yine Fed binasının yenilenmesi sırasında çok masraf ettiğini, bunu işte dava açacağını falan ifadeleriyle spekülatif bir ortam oluşmuştu. Şimdi bugün acaba bu çerçevede bir taraftan da dün itibariyle işte yine ben FED Başkanı'nı görevden almayacağım, 2026 Mayıs ayında görevi bitiyor şeklinde ifadeleriyle biraz sanki olumlu yaklaşmış gibi görünüyor. Yani işte biliyorsunuz Trump agresif bir davranış içinde bugün söylediğini ertesi gün yalanlayabiliyor veya tam tersi olabiliyor. O bakımdan bugünkü FED ziyareti de o noktada önemli olacak diye düşünüyorum. Özellikle FED'den Eylül ayındaki toplantıda bir faiz indirimi beklentisi daha çok konuşuluyor. Önümüzdeki haftada FED'in faiz toplantısı var ama orada bir değişiklik olacak kanaatinde değilim. Ama belki de Trump bu nedenle önümüzdeki haftaki faiz toplantısında faiz indirilsin diye iknada bulunmak üzere sanki Fed'i ziyaret edecek gibi de görünüyor. Bakımdan bu da yine önemli olacak. Tabii tarifelerle ilgili her gün yeni bir ülkeyle anlaşma haberleri de sık sık görebiliriz, duyabiliriz. Ama bu arada özellikle bakıra da bir tarife getirileceği beklentisi var. O nedenle bakır fiyatları bir süreden beri hızlı bir yükseliş trendi içine girmiş durumda. Bugün tonu 13.000 dolara çıkmış durumda. Bu da başta gümüş olmak üzere diğer emtialarda da özellikle endüstriyel metaller yanında paladyum ve platine de bir miktar yansımış durumda. Burada gümüşe bakacak olursak gümüşte de 39 dolarlar seviyesinde işlem görüyor. Altınla gümüş arasındaki rasyo da 88'ler seviyesinde. Altının dış piyasa fiyatına bakacak olursak bir de oraya bakalım. Özellikle dün itibariyle bir miktar tedirginliklerle altın fiyatının yeniden yükselişe geçtiğini ve 3385 dolar seviyeleri kırıldıktan sonra 3430 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş içine girdiğini, yani 3500 lira doğru adım attığı şeklinde bir görüntü vermişti. Ama akşam saatlerinde yine bir miktar hem bu Japonya ile olan anlaşma hem Filipinler'le olan anlaşmanın getirdiği iyimserlikle altın fiyatının bir miktar gerilediğini görüyoruz. Bugün itibariyle yine 3385 dolar ons desteğine kadar, şimdi kısa vadeli desteğine kadar geri gelmiş durumda. Ama buradan tekrar bir denemeyle 3425 dolar ons üzerine çıkma olasılığı da söz konusu olabilir. Bu arada her ayda söylediğim gibi yine ay sonu kontrat işlemleri başlıyor. İşte bugünden itibaren ay sonuna kadar yatırım araçlarında farklı fiyat hareketleri görebiliriz. Bunu göz ardı etmemek gerekir. Ama orta ve uzun vadede düşünüldüğünde altının bundan böyle Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimi de dahil olmak üzere 3500 dolar ons seviyelerini geçebileceğini ve dediğim gibi daha önceki videolarda da hep dile getirdim, yine söylemeye devam edeceğim. Özellikle Eylül ayı itibariyle altının tekrar 3500 geçildikten sonra 3600, 3650, 3750 dolar seviyelerine doğru bir hareket içinde özellikle yılın dördüncü çeyreğinde görülebilecek seviyeler gibi duruyor. Dolayısıyla bu çerçevede baktığınız zaman özellikle orta ve uzun vadede pozisyon almak için hani çok da olumsuzluk yok demek çok da yanlış olmayacak. Tabii içeride de özellikle bunun Merkez Bankası'nın faiz indirimi acaba dövizde bir miktar yukarı yönlü seyir oluşturur mu ki Merkez Bankası'nın kontrollü dalgalı kur uygulaması devam ediyor. Bir miktar belki hani yükselmesine müsaade edebilir diye düşünürsek 40 liranın üzerinde 40,5-41 lira seviyesine gelirse o zaman altın yine bugünkü 4400 TL seviyelerinin üzerine çıkma olasılığı ve 4500'ü görme olasılığı var. Benim Eylül ayı itibariyle beklentim 5000 TL seviyelerinde ama sonrasında sene sonuna kadar yine yeni gelişmelerle biraz daha yukarı yönlü seyir izleyebilir. Geri çekilmeler daha sınırlı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hem içerideki siyasi gelişmeler hem bölgemizdeki jeopolitik gelişmeler altının dış piyasa fiyatını destekleyeceği için içeride de bunun yansımaları olacaktır diye düşünüyorum. Peki gümüş için ne demek lazım? Dediğim gibi gümüş fiyatını takip etmek için özellikle bakır fiyatını takip etmekte fayda var. Bakır fiyatının yükselişi gümüşü beraber taşıyor. Çünkü gümüşün yatırım aracı özelliğinden ziyade endüstriyel metal özelliği daha çok fiyatlanıyor. Ve bundan böyle de işte güneş enerjisi panellerinde ve elektrikli otomobillerde kullanımı artacak beklentisiyle böyle bir fiyat hareketi olduğunu görüyoruz. Burada tabii fonlardan da etkileniyor. Fonların alımları da geliyor. Biraz da ay sonu kontrat işlemleri de burada etkili olabilir. Ama özellikle bakırda beklenen tarife krizinin veyahut da tarife açıklamasının gerçekleşmesinden sonra bakır fiyatlarına bir miktar sakinleşme olursa gümüş de buradan etkilenebilir. Ama ilk etapta şimdi 39 dolar ons seviyeleri geçilirse 40-41 dolar ons seviyelerinde görebiliriz. Bazı tahminler 42 dolar ons seviyesinde gümüş için ama oralara geçmekte biraz daha bu gerekçelerle zorlanabilir. Her zaman söylediğim gibi gümüşü yine aracı kurumların veya bankaların yatırım bölümlerinden açacağınız hesaplardan hem kontrat bazında ve dolar cinsinden ons olarak alıp satmanız daha doğrudur. Fiziki olarak hem saklaması zor hem de satışı biraz daha sıkıntılı olabilir. Her yerde gümüş alıcıları olmadığı için fizikiyi çok fazla tavsiye etmediğimi belirtmek isterim. Dolayısıyla gümüşteki beklentiler de şimdi TL olarak baktığımızda 50 lira civarında iç piyasada ama daha çok ben ons cinsinden fiyatı takip etmeyi daha çok uygun buluyorum. Örneğin 41 dolarlara çıkarsa buralardan bir satış gelebilir. Siz de bu satışa uyabilirsiniz. Ama 37 dolar ons seviyeleri artık biraz daha güçlü destek seviyesi gibi görünüyor. Eğer burası kırılırsa 36,5-36 dolar ons seviyeleri de görülebilir. Dolayısıyla böyle bir bant içinde hareket edecek gibi görünüyor yine gümüş fiyatları. Dolayısıyla bugün ve bu hafta sonuna kadar piyasalar biraz daha hareketli olmaya devam edecek diye düşünüyorum. Bu arada anlatacaklarım tabii bu kadarla sınırlı ama şunu da belirtmek istiyorum. Sizlerden müsaade istiyorum. Önümüzdeki hafta bir dinlenmeye geçeceğim, tatil yapmayı düşünüyorum. Ve 7 Ağustos Perşembe günkü videoda tekrar buluşmak üzere diye sizlere de sağlıklı, bol kazançlı, bereketli günler diliyorum. 7 Ağustos'ta tekrar bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.